Banka hesaplarınızı başkasına kullandırarak başınızı derde sokmayın. Son yıllarda yoğun bir şekilde gerçekleşen dolandırıcılık yöntemlerinden birisi de bu yöntem. Kişi sizinle yakınlık kurarak banka hesabınızı kullanmayı teklif eder. Bir araç sattım veya bir menkul eşya sattım ancak icra takibi var hakkımda, banka hesaplarımda bloke var, lütfen bana yardımcı olur musunuz der. Siz de iyilik yaptığınızı zannederek banka hesabınıza para geldikten sonra kişiye parayı elden verirsiniz. Ardından size bir icra takibi gelir, savcılığa suç duyurusu yapılır, dolandırıcılık iddiasıyla kendinizi iyilik yaptım zannederken sanık sandalyesinde bulabilirsiniz. Zira parayı ödeyen kişi parayı ödemesine rağmen kendisine malın teslim edilmediğini, kandırıldığını, iradesini sakatlandığını iddia ederek sizin hakkınıza suç duyurusunda bulunabilir. Bu tarz dolandırıcılık olaylarıyla karşılaşmak istemiyorsanız sakın bu tarz tekliflere itibar etmeyin.